Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlere nasıl video birleştirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Bunun için lazım olan program Free Video Joiner arkadaşlar. Ve elimizde iki tane video var. Birincisi intromuz ve ikincisi de bir tane çekmiştim. Hangisiydi bu ya? 43. Bu abi. Şu 4 dakika 43 saniye olan da arkadaşlar. Şimdi bunu silebiliriz. Bu birleştireceğim videoyu YouTube'a yükleyeceğim arkadaşlar. Ondan çekeyim dedim. Neyse, birincisi Bandicam 2016 09 19 17 05 28 8 10 gibi bir şey. Şimdi programlara giriyoruz. Arkadaşlar burada Free Video Joiner var. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Açılmasını bekleyelim. Evet, geldi. Yapabiliriz. Kapatalım. Şimdi arkadaşlar add file var ya burada. İlk önce arkadaşlar başta intronuz gelecekse ilk önce buraya intronuzu atıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya intromuz geldi. Tamam mı? Burada videolardan hangisiydi? Şuydu. Şunu atalım abi. Bu değil mi? Aynen bu. Şimdi bak. Geldi ya bu. Bu iki video geldi ya. Şimdi next diyoruz. Biz onları MP4 ile yaptığımız için, yani MP4 ile yaptığımız için burada MP4 var. O yüzden MP4 oluyor. Siz başka bir şeyle yaptıysanız onunla yapın. Mesela AVI ile yapın. AVI ile yaptıysanız AVI ile yapın. AVI bildiğiniz gibi en iyisidir. Bunu bilmiyorum. To bir şey bir şey. Neyse, Join Move var. Burası burayı boş verin. Ha, bu nereye indireceğiniz. Seçelim. Nereye indirelim? Nereye indirelim? O videolar yerine indirelim. Başka nereye indirebiliriz? Seçelim, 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 seçelim. O videolar yerine yapacağız. Bu videonuzun indirilmesi falan. Gördüğünüz gibi böyle burada süresi var mesela. Time left, yani ne kadar zaman sonra bitecek. İşte böyle arkadaşlar.
Bu böyle tarıyor. Burada videoları görebilirsiniz. Intromuz 3. bölüm Bandicam bir şey bir şey. Neyse. %19 oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben bu video yüklenince en iyisi geleyim size ondan sonra göstereyim zaten. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi video yüklendi. Finish diyorsunuz. Ve burada işiniz bitiyor zaten. Yani ondan sonra bilgisayara girersiniz. Durun, hatta girelim. Bilgisayara girelim. Belgeler. Output merge diye bir şey geliyor. Bu zaten sizin videonuz. Hatta izleyelim videoyu. İşte gördüğünüz gibi intromuz. Ondan sonra zaten video geliyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlere Minecraft
Gördüğünüz gibi video geldi, birleşti arkadaşlar. Şimdi ben bunu YouTube'a falan yükleyeceğim.